Bence bekleme. Gidersem dönmem. Bugünkü gibi belki de yeniden sevmem. Hadi tut elimi, ya durdur beni, ya gel benimle, yaşa sevgimi. Çok geç olmasın, sevda son bulmasın. Hiç bekleme sakın, geri dönüp bakmam. Aşk zamanında yaşanmalı ve işte o zaman şimdi. Maziye hatıra kalmamalı. Hadi tut sevgimi, hadi tut şu elimi.